Evet arkadaşlar, bugünkü yemeğimiz karnabahar. Karnabahar kızartması yapacağız. Bir bütün karnabaharı küçük küçük bölüp haşlıyoruz bu şekilde. Kızartacağımız sosu için de dört tane yumurta, bir su bardağı un,
Biraz da baharat koyacağız.
biraz da baharat koyacağız. Bu çok pratik bir, hemen şipşak çok da lezzetli bir yemek.
Sarımsaklı yoğurdumuz var.
Evet, sarımsaklı yoğurt olmazsa olmaz zaten. Şöyle dolu dolu bir tepeleme unu içine döküyoruz.
Hayır.
<laughs> Hayır.
<laughs>
<laughs>
Evet. Karnabaharımız haşlanıyor. Yumurtamızı bir çırpalım. Bunu. Arkadaşlar şu saplarına bakıyoruz. Şöyle eziliyorsa bu olmuş demektir. Kapatıyoruz. Şimdi süzgeci alacağız. Bakalım. Su koyarım. Bir su bardağı yeterli. Biraz daha onu sulandıracağız. Biraz su koyalım arkadaşlar.
Şöyle bir bardak da su ekliyoruz.
Bardak.
Çok katı olmaması için
Biraz pul biber atıyorum ben. Tatlansın diye biraz karabiberimizi koyuyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığına yakında tuzumuzu koyuyoruz. Evet.
karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, içimizi hazırladık. Şu anda kızartmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi buluyoruz. Bismillah. Isınmamış daha. Acele ettik. Her yerini buluyoruz. Şunu bana doğru çektirsene azıcık. Damlamasın yerlere diye tutuyorum öyle.
İyice ince ince kestim Merve. Hepsi lök lök. Tamam, şimdi kızartalım.
Aynı bu şekilde.
Her yeri nar gibi kızartacağız. Evet arkadaşlar, kızartmamız oldu. Karnabaharın en lezzetli yemeği bence bu.
Evet, en pratik karnabahar yemeğimiz hazır. Sarımsaklı yoğurdumuzla da süsledik. Hepinize afiyet olsun.
Afiyet olsun.